Rabbimiz Kur'an-ı Azimüşşan'da bütün nefisler ölümü tadıcıdır buyuruyor. Dönüş şüphesiz Rabbimizedir. Rabbim son akıbetimizi hayır eylesin inşallah. Başka bir ayet-i kerimede مَا تَسْبِقُ اُمَّةٍ مِنْ اَجَلَهَا. Hiçbir kimse ecelinin önüne geçemez ve onu tehir edemez. Rabbimiz Lokman suresinde beş bilinmeyen şeyden bahsediyor. Bu beş bilinmeyen şeyden bir tanesi de وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ. Kişi nerede, ne zaman öleceğini bilemez. Meriç kardeşimiz belki de aklına gelmez ölüm. Ama bizim hüsnü şehadetimizle inşallah onu kabrine öyle yolculayacağız. Rabbim salih amellerini yoldaş eylesin. Muhterem büyüklerim, değerli kardeşlerim. Ben Meriç kardeşimi yakinen tanımıyorum. Fakat dün itibariyle esnaf kardeşlerimizden bir tanesi, Hakan kardeşimiz bana telefon etti. Hocam dedi, zaman zaman müsait oldukça gelir Meriç kardeşimle sizin arkanızda namaz kılardık. Hep şöyle derdi bize. Senden önce hak vaki olursa bana, benim namazımı hocam kıldırsın derdi. Ben de bir Müslüman olarak, vazifem olarak bugün buraya geldim. Rabbim rızasına muvaffak eyledi. Bir hadis-i şerif hatırlatarak namaza başlayalım inşallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la bir sahabe-i kiram oturuyor, oturuyorlardı. Sahabe-i kiram söyledi. Ya Resulallah, ben şu geçen kişiyi çok seviyorum dedi. Efendimiz dediler ki, peki sevgini ona söyledin mi? Yok ya Resulallah. O zaman git ona sevgini söyle buyurdular. O zat gittiler, dediler ki, kardeşim, uhubbuke fillah, ben seni Allah için seviyorum.
O da cevabında dedi ki, "Ehabbekellezî ahbabteni leh." Beni kendisi için sevdiğin Allah da seni sevsin. Ben de diyorum ki, bizi Allah için sevmiş kardeşimiz, Allah da onu sevsin inşallah. Rabbim sizlere sevsin. Buraya attığınız her bir adımı dereceleriniz yükselmesine, diğer bir adımınızın da günahların affına vesile eylesin inşallah. Allahu Ekber. Dünyaya ve ahirete taalluk eden hak ve hukukunuzu helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Rabbim helalliğinizi kabul eylesin inşallah. İyi bir Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Ederiz. Şahitlik eder misiniz? Ederiz. Şahitlik eder misiniz? Ederiz. Biz de sizin hüsnü şehadetinize binaen bu kardeşimizin ehli iman olduğuna, Müslüman bir ailenin çocuğu olduğuna şahitlik ediyoruz. Rabbim ailesine sabr-ı cemiller ihsan eylesin. Buyurun efendim.